Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Minecraft oynuyoruz. Bekleyin, ben bir içeri açıyorum da. Oley. Tamamdır. En güzel yere kaptım da o yüzden öyleydim. Bakın burada gece lambam vardı hatırlıyorsanız. Burada kedim vardı. Ben bu evi birazcık daha düzenledim. Yerlerini falan zeminlerini ayarladım. Aa, şarjda 5 kaldı. Ha, ne yapacağız? Ne yapacaksın? Dolar mı yakacaksın? Tam da ezan vaktiydi var ya. Neyse tamam. Arkadaşlar burada eşyalarım var gördüğünüz gibi. Burada hala zırhlarım duruyor, merak etmeyin. Daha demin ölmüştüm. Ama şimdi giymeyeceğim onları. Buradan yataklarımı aldım, oraya koydum. Ama ranzalı yatak yapmadım. Ranzalı yatak bu sefer kötü oldu. Bakın şurada tablolar var. Ben bu evi biraz daha güzelleştirdim. Çok güzel oldu bence. Burası Style şehri. Burası Style şehri. Herkes biliyordur. Çoğu arkadaşlarınız biliyordur. Burası Style şehri. Burası köy ama ben buraya Style şehri diyorum. Çünkü benim adım Kaan Style. Style yenilmez, bu savaş asla bitmez. <clears throat> Şurayı da açalım. Ay korktum ya. Köylüler nerede? Bakın bu da benim kuzenimin eviydi. Hatırlarsınız. Kiralık verdim ona. Hatta bakın paralarını da göstereyim. Ama paraları düştü artık. Bakın ona gizli yer ayarladım. Buradan o buraya sandıklarını koyacak. Arkadaşlar buraya zümrüt setlerini koydum. Koydum. Burada böyle koydum.
Neden? Ha, YouTube videosu mu?
Yani. Kusura bakmayın arkadaşlar, ablam geldi. Sinirlendiriyor beni götten bacaklı. Bunlar nasıl havada lan? Abla git şuradan yoksa elimde kalacaksın.
Tamam tamam, burada oturuyorum sadece.
O zaman ses çıkartma.
Tamam tamam, çıkartmıyorum.
Hadi gel videomdan beni izle. Hadi gel beni izle.
Minecraft mı?
Evet. Lan oğlum yürü git bak.
Seni bu. Tamam gidiyorum.
Yürü git.
Tamam gidiyorum da diyeceğim gider.
Bir dakika, sen bunu oynayacağım.
Arkadaşlar pardon, bu salak beni delirtiyor. Vallahi şimdi
O videoyu YouTube'a göndermiyorsun, seni döverim.
Hala. Arkadaşlar bu Efe Berk aslında.
Seni doğru.
Bu erkek.
Kızlar. Bir şey diyeceğim. Videoya bir şey diyeceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çağan'ın ablasıyım. Size Çağan'la ilgili bir sır vermek istiyorum. Çağan geceleri yatarken Barbie bebekle uyuyor.
Ya anne.
Tamam, şaka yaptım arkadaşlar. Yemin ediyorum şaka.
Okudum.